Dünyanın birçok noktasından insansız hava araçlarında hem özel sektörün hem devlet eliyle geliştirilenlerin övgüleri devam ediyor ki İspanyol basınında Türk insansız hava araçları dünyayı fethediyor başlıklı bir yazı kaleme alındı.
Tüm yabancı basın Türk SİHA'ları dünyayı fethediyor diye başlık atıyorlar. Ama onlar da biliyorlar ki bu izledikleri sadece fragman. Asıl filmi bundan sonra izleyecekler.
Bayraktar TB3 diye uçak gemisine inip kalkan, yani gemi platformlarına da inip kalkan ve o sınıfta benzeri olmayan bir uçak da geliştirmiş. Ve o sınıfta benzeri olmayan bir uçak da geliştirmiş.
Vatan TV kanalında değerli hocamızın videosunu ben seslendirme görevini üstlendim. Montajını da stüdyo ekibimiz hazırladı. İzlemenizi öneririm. Çok güzel bir video oldu. Kanalın linki bu videomuzun açıklama yerinde mevcut. Hatırlarsanız sizlere 2 ay önce bir videomuzun sonunda öyle günler yaklaşıyor ki açıklanan ve açıklanacak olan savunma sanayindeki ürkütücü gelişmeleri sırasıyla sizlere aktarmaya başlayacağız demiştik. Doğal olarak hepsini buradan şimdi açıklamamız doğru olmayacaktır. Ancak açıklamalar yavaş yavaş gelmeye başladı ve başlayacak. Öncelikle şunu belirtelim ki İspanyol basını Türkiye'nin ürettiği %100 yerli ve milli olan TB2 Bayraktar, Anka S, Aksungur ve Akıncı TİHA'nın gelişimini çok yakından takip eden ülkelerden bir tanesiydi.
Ancak basınlarında bugüne kadar hiç yer vermemişlerdi. Ta ki İngiltere Savunma Bakanı'nın bu konsepte biz de sahip olmalıyız deyip Türkiye'ye açık çek koyarak satmamızı istedikleri SİHA konsepti için Türkiye'den red cevabıyla karşılaştıktan sonra İspanya'da Türkiye'nin hava konsepti SİHA'larını dünya çapında en güvenilir ve başarılı olduğunu kabul etti. Ve en önemli basın kuruluşları iki defa arka arkaya şu anda ekranda gördüğünüz üzere Türk SİHA'ları dünyayı fethediyor başlığını atarak kendi Savunma Bakanlığı'nı göreve davet etti. Aynı Yunan basını gibi. Türkiye'nin dünyada bir ilke imza attığı bu hava konseptini ürettiyse buna bir tedbir alınıp aynı sistemlerin İspanya'da da üretilmesi için kendi Savunma Bakanlığı'nı göreve davet ettiler. Ancak yapılan açıklamada İngiltere'nin açık çek vermesine rağmen Türkiye'nin kendi kullandığı konsepti İngiltere'ye satmadığı için İspanya'ya daha hiç satılmayacağı belirtildi. Türkiye bunu bir adım daha öteye götürürse, ki öyle görünüyor, bütün dünyayı tehdit edecek. Yazının ve haberin içeriğinde nükleer dönemin artık son bulduğu, savaş jetlerinin artık sona yaklaştığı, hantal ve hareketsiz kalacağını ve bunun yanı sıra birçok riskler taşıdığını, ancak Türkiye'nin %100 yerli ürettiği bu yeni konsepte sıfır risk ile bir savaş uçağının bile yapamadıklarının yapılabileceğini direkt sahada tüm dünyaya ispat etti. Evet arkadaşlar, haberin mahiyeti bu şekildir. Hatırlarsanız sizlere Yunanistan, İspanya, İngiltere, İtalya, Fransa, Almanya, Ukrayna ve daha birçok devletin ana akım medyalarında Türk SİHA'larına yer verdiklerini teker teker aktarmıştık. Dünyada bu SİHA konseptine gözünü dikmemiş başka hiçbir devlet kalmadı gibi gözüküyor. Defolu F-35'ler projesinden çıkartıldığımızı resmen duyuran Amerika ve ardından Selçuk Bayraktar'ın hızlı bir şekilde arabasının içinden yaptığı şu video kaydını bir dinleyelim.
F-35'leri vermiyor olmaları bugün bizim için dezavantaj gibi gözükse de yarın milli savunma sanayimiz için en hayırlı işlerden biri olabileceğini düşünüyorum. Yurt dışından tedarik edeceğimiz yazılımına tümüyle vakıf olamadığımız dijital bilgisayarlarla adeta donatılmış böylesine bir sistem bizi bağımsız kullanım açısından ciddi kısıtlamalara maruz bırakabileceğini düşünüyorum. Dünyanın halihazırda gittiği yere geleceğin oyun değiştirici gücü olacak daha düşük maliyetli, yapay zeka ile donatılmış insansız savaş uçaklarına bu sistemlerin hatta ve hatta bu sistemlerin sürü kullanımı gelişmiş otonomi ve akıllı kullanım alanlarına çalışmamız, şimdiden bu alanlara yönelmemiz bizi SİHA platformlarında olduğu gibi bu alanda da dünyada lider ülkeler arasına sokabilir. İşte Baykar olarak son 4-5 yıldır projesini yürüttüğümüz Akıncı platformumuzun da olgunlaşmasıyla birlikte son dönemde Milli İnsansız Savaş Uçağı projemizde de hız verdik. Hedefimiz 2023'te bu platformumuzun prototipinin ilk uçuşunu gerçekleştirmek.
Size bunları neredeyse bir yıl evvel anlattık. Türkiye hava konseptinde öyle bir yere gelecek ki ne F-35'e ihtiyaç kalacak ne de başka bir araca. İnsansız jet hakkında çok fazla açığa çıkmış bir bilgi yok. Muhtemeldir ki de çıkana kadar gizli tutulacak. Şu anda TCG Anadolu'nun üzerine inip kalkabilecek SİHA'lar bitti desek yeridir. Şu anda testlerinin yapıldığı bilgisi var. Sizlerin ve bizim haberimiz bile olmadan aslında onların imalatı çoktan başlamıştı bile. Kısaca şuna da değinmeden etmeyelim. TCG Anadolu hakkında bilinmeyen bazı noktaları da ilk kez bu videomuzda sizlere belirtelim. Aslında TCG Anadolu gemisi şu an itibariyle suya indirilmiş olacaktı. Fakat 2021 sonuna uzamasının sebebi SİHA'ların yanı sıra bu gemiye eklenen bazı kritik sistemlerdi. Ki bunu ilk kez buradan duyuracağız. TCG Ufuk aviyonik gemimizin birçok özelliği radarından komuta kontrol sistemine, dronları, SİHA'ları, İHA'ları, hatta Akıncı TİHA'lar dahil olmak üzere bütün sistemleri tek başına bu gemi idare edebilecek. Hem de yapay zeka teknolojisiyle. Kısaca TCG Ufuk gemisinden sonra ikinci aviyonik uçak gemisi TCG Anadolu desek yeridir. Şimdi gelelim en kritik noktaya. Hep deriz ya, insan aklı, devlet aklı gibi çalışmaz diye. Plan dahilinde yürür. İnsansız savaş jetleri projesi de Selçuk Bayraktar'ın açıklamasıyla da sabittir ki dünyada ses getirecek bir uçak yapıldığı bilgisi mevcut. Ve bu uçak F-16'dan daha hızlı. F-16'nın yükseldiği irtifadan çok çok daha yüksek bir irtifaya çıkabiliyor. Radara kesinlikle yakalanmadan uçabilen, üstündeki taşıdığı bombalar Roketsan'ın ve TÜBİTAK'ın sadece Akıncı TİHA gibi bu jet için üretilme aşamasında olduğunu belirtelim. Bitmedi. Bu bombaların her biri F-16'nın en yüksek libre bombasından da güçlü olacak. En önemlisi daha hafif olacak. Yine bitmedi. Bu insansız jet yeni atılacak uydudan aynı zamanda TCG Anadolu'dan da bütünleşik, komponent yeni bir konsept ile yönetilecek. Kafaların karıştığını biliyoruz. Kemant projesini aklınıza getirin. Aynı sistemin kat kat büyüğünü ve daha gelişmiş versiyonunu düşünün. Sizlere şunu demiştik. Türkiye havada, denizde ve karada hayalet bir ordu kuruyor ve bu orduda insan olmayacak. Dünyada bir ilk olacak diye. Bunu Sayın Mete Yarar da birçok konuşmasında belirtmişti. Şu anda gördüklerimiz açıklama yapılacak olanların sadece %1'i. Evet, belki inanması zor ama sadece %1'ini konuşuyoruz. Buzdağının görünmeyen kısmı çok çok daha ürkütücü boyutta. Bu konu hakkında sizlere çok daha detaylı videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Ve inanın ki izledikçe şaşıracaksınız.